Günaydın. Günaydın. Oh, ver bakalım bir öpücük. Ver bakalım bir tanecik öpücük. Sen çok tatlısın ya. Sen bir bebişsin ya. Bu göbüş ne bu göbüş? Bu göbüş ne bu göbüş? Hava buz. Aşırı soğuk. Yani çok doğru bir gün bulmuşum. Manikür pediküre gitmek için. O kadar kızıyorum ki şu an kendime şu arabayı bir adam akıllı kullanmayı öğrenemedim diye. Araba orada bekliyor. Benim çektiğim şu çileye bakın yani. Hayır, keşke Ufuk'un evde olduğu bir saate alsaymışım randevuyu. Keşke. Dondum ya. Burnuma bakın. Kıpkırmızı. <laughs> Çok soğuk. Çıktım yine kardan adam gibi. Tertemiz oldu. Benim batığım var. Onu falan temizlediler. Bayağı güzel oldu. Tertemiz oldu. Çok acıtıyor o batık. Çok kötü bir şey. Allah kimseye vermesin <laughs> yani. Neyse temizlediler işte. Özellikle pedikür için gelmiştim. Maniküre zaten ellerimde çok bir şey olmuyor. Ben kendim de yapıyorum ama pedikürü halledemiyorum. Neyse bitti çok şükür. Şunu da söyleyeyim. Ben kalıcı oje yaptırmıyorum ya. Sevmiyorum açıkçası çok fazla. Böyle temiz kısa tırnak benim en sevdiğim. <laughs> Eve gidince güzel açık renk bir ojem var. Onu sürerim. Tamam. Şimdi BİM'e girdim de market alışverişinde kırık pirinç almayı unutmuşuz. Bir paket kırık pirinç aldım. Her an uçabilirim. Ay köpekler çok kötü havlıyor. Korktum da. Vallahi yolumu değiştirdim. Öyle bir havlıyorlar ki. Teyze diyor yok yok bir şey yapmıyorlar. Evet bir şey yapmadıklarını ben de biliyorum. Daha önceden yapmıyorlardı da. Çok havladılar, korktum. Neyse.
Çıkarken kombinimi göstermeyi unuttum size. Alelacele çıktım. Geç kaldım zaten. Bu ne soğuk ya. Bu ne soğuk. Allah dışarıda olan, dışarıda çalışmak zorunda olan herkesin yardımcısı olsun gerçekten. Tüm hayvanlara o kadar üzülüyorum ki çok soğuk. Gerçekten çok soğuk. Çok şükür biz sıcacık evimize gelebiliyoruz ama gerçekten dışarıda olanların yardımcısı olsun. Altıma deri pantolonumu giydim. Üstüne şöyle bir kazak giydim. Bir şey göstereceğim size. Bu deri pantolonumu giyecektim. Şu mat deri. Bu daha böyle parlak. Sayılıdır var ya giydim. Işığı açtım. Hava çok karanlık. Böyle sayılıdır giydiğim. O kadar üzüldüm ki. Derisi böyle olmuş ya dolapta. Yani yıkıldım. Yaptırılabilir mi acaba bu? Gerçi burayı hadi yaptırsam. Hadi yaptırdım diyelim. Buraları yırtılmış. Hadi buralar kazakla mazakla kamufle olur da. Şurası. Yani çok üzüldüm. Şuraları falan gitmiş. Burası. Ne oldu? Bu çöp mü oldu şimdi ya? Tüh. Üzüldüm. Böyle mat bir deri bu. Zaten alırsam bir daha bundan alırım. Bunun kreminden alırım. Bu arada bakın ellerim tertemiz oldu. Mis gibi. İlk defa kuru manikür yaptırdım. Normalde hep ıslak yaptırıyordum ben İzmir'deyken. Burada da ilk defa gittim bir yere maniküre. Hep kendim halletmeye çalışıyordum evde. Önceliğim aslında pedikürdü. Pedikür için gittim. Çünkü tırnak batması var bende. Çok kötü. Tırnağım böyle derinin altına doğru uzuyor. Çok acı veriyor o yüzden. Ama ayaklarım da tertemiz oldu. Yani temizledi bütün batı. Allah'ım soğuktan yanaklarım kıpkırmızı, burnum kıpkırmızı. Dönüşte de hadi dedim BİM'e uğrayayım. Kırık pirinç almayı unutmuşuz. Sarma falan sarıyorum ya arada ben. Kuru dolma falan yaparım diye bir pakette kırık pirinç aldım geldim. Dondum. <laughs> Hemen şimdi derse oturacağım. Çünkü yarın vizelerim var. 5 dersten sınavım var. Çok zor bir dersmiş bu ya. Yani muhasebe görüyorum şu an. Genel muhasebe. Bayağı zormuş. <laughs> Ya ben böyle kendim verip dinlemediğim için mi? Belki dinlesem olabilir ama karşına muhatap bulabileceğim bir hoca da yok. Hani soru sorayım. Anlamadığın yerde direkt sorayım. Online olduğu için de ekstra ekstra can sıkıcı. Böyle slayttan okuyup geç tarzı şeyleri hiç sevmem. Slayttan çalışmaya çalışıyorum ben de. Yarın sabah 9.30'da işte sınav halledeyim de kalmasın sonraya. Yaz okulu falan oluyormuş. Büt olmuyormuş. Halledeyim. Finallerde kafam daha rahat olsun. Havaya bakar mısınız ya? Kapkaranlık. Mayıştım kaldım koltukta. Sınava çalışırken bir şeyler okurken habire de gruptan bir şeyler yazıyorlar. Sınıf grubundan. Neyse.
Kalkacağım. Güzel bir yemek yapacağım. Önce bir üstümü değişeyim. Böyle giyindim, kat kat lahana gibiyim. Yani doğalgazlar açık olmasına rağmen ev yine bile böyle soğuk geliyor. Kanım donmuş vallahi dışarıda. Çok soğuktu hava. Güzel bir yemek tarifi vereceğim size. Birlikte onu yapacağız. Ben de ilk defa yapacağım. Geçen gün Yemekteyiz'de gördüm. Çiko da çıkmak istiyor arkada. Ama şu an onu gerçekten çıkaramayacağım. Hep oyun istiyor çıkardığım zaman. Pek oynayacak takatim yok. Akşam çıkarırım onu da. Hadi gelin yemeği yapalım. Yemek işini halledeyim. Rahat rahat oturayım sonra. Dünden birazcık zerdeçallı pilavım kalmıştı. Basmati pirinçten yaptım. Çok güzel oluyor böyle zerdeçallı. Şimdi öncelikle patateslerimi haşlayacağım. Kabuklarını güzelce yıkadım. Çok güzel yıkadım hem de. Onlardan patates cipsi yapacağım. Patateslerimi şöyle iri iri doğruyorum. Hemen altını açıyorum. Böyle tuzumu da ekleyeyim. Şöyle ayırayım. Soğanlarımı halka halka doğruyorum. İçerisine zeytinyağı ekliyorum. Soğanlarımı da ekliyorum. Üzerine ıspanak da ekliyorum. Yeter. Tuz ekliyorum. Şu patates cipslerimi kızartacağım. Patates kabuğu cipsi diyelim, daha doğru olur. Yağ ekliyorum. Sıvı yağ. Bu iyice kızdı. Şöyle atıyorum kabuklarının içine. Ispanak kavruldu. Onun bu kadar kavrulması benim için gayet yeterli. Bunlar da kızarmaya başladı. Bu da iyice oldu. Bunu da kapatıyorum. Buna şimdi birazcık kırmızı toz biber ekliyorum. Karabiber, tuz. Kekik yakıştırdığım için birazcık da kekik ekliyorum. Bu kontrafileden aldık. Şöyle ince ince dilimler kesti kasap bize. Daha da incelttim ben bunu böyle vurarak. Şimdi bunu saracağım.
Ben bunu sinirini aldığım için ortasından kesik de ortası. Alalım. Şimdi burada naneli pesto sosumu hazırlayacağım. Çok değil, şu kadarcık bir nane yeterli. Hemen süper oldu. Ekliyorum. Tuz ekliyorum biraz. Çok az. Böyle çok güzel bir aroma veriyor. Te. Da tam yarısını bile değil. Patatesim çok değil. Şurada kremamı ılıttım. Şimdi patates püremin içerisine döküyorum. <laughs> Ne diyeyim ki? Mükemmel. Buna değer. Şimdi kremayı atıyorum. Böyle soya sosu atacağım. Bir tat verecek mi?
Salataya bir tek sos kaldı. Da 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 dam.
Anne sigara içip Ama ne yapıyorsun sen? Video mu çekiyorsun? Durdurdum.
Durdurma. Ne zaman bitecek?
O daha çok var. Sabaha kadar oynayacağız.
Oldu.
Ne oldu?
Oldu.
Ne oldu?
Bir videomuzun da sonuna geldik. Dün gece kapanış çekemeden koltukta uyuyakalmışım ben. Dedim ki bugün çekeyim. Uykulu uykulu da uyandıktan sonra çekmek istemedim açıkçası. Bu arada yemek güzeldi. Tek sıkıntısı bence biraz su koyup pişirmeliydim. Böyle o suyunu çekmeliydi. Pişmişti. Et asla pişmemiş değildi. Ama böyle lokum gibi de değildi. Belki de daha ince olması gerekiyordu etimin. Daha inceltmeliydim. Ama onun haricinde tadı, patates püresi olsun mükemmeldi. Bayılarak, severek yedik Ufuk'la birlikte. Ben de şimdi kalkıştım. Ufuk işe gitti. Hemen bir evi toparlayacağım hızlıca. Sonrasında yeni video başlatacağım. Bir video bitiyor, bir videoyu açıyorum.
Böyle yaptığım şeyleri kısa kısa da çekmeye başladım ara ara. Instagram'a da güzel güzel Reels'lar yüklüyorum. Oradan da böyle takip ederseniz beni çok mutlu olurum. Desteklerinizi bekliyorum. Yılbaşıyla ilgili evimizi bu hafta içerisinde evet muhtemelen süslemeye başlarız. Biraz geç oldu bu sene. Çünkü benim biliyorsunuz çalışmam gereken sınavlarım, derslerim vardı. Bir türlü odaklanamadım böyle. Ben bir işim olduğu zaman, ki önemli bir işim olduğu zaman sadece ona odaklanıyorum. Hani hiçbir şey görmüyor gözüm. Video falan bile çekip nasıl editledim o sürelerde ben bilmiyorum. Hava da yine kapalı. Tabii ki güneş değil. Çok karanlık. İnsanın içine hiçbir şey yapısı gelmiyor ama mecbur yine böyle birazcık toparlamam gerekiyor eve. Camlar falan leş gibi oldu. Camları silmem gerekiyor ama bu soğukta da kafayı yemedim herhalde. Cam silecek kadar ama bana belli de olmaz. Yani bir anda coşabilirim. Belki sadece mutfak camını silebilirim. Çok girdi çıktı olduğu için görünüyor böyle. Bu şekilde <laughs> yılbaşı ruhunu getireceğiz bu hafta evimize. Ağaç siparişi ver. Pakize annem sağ olsun bize ağaç aldı. Yılbaşı hediyesi alacakmış. Ben de ağaç alayım o zaman size. Ben de tamam dedim. <laughs> Böyle bir de herkeste gördüm. Çok hoşuma gitti. Çok güzel süslemişsiniz evlerinizi gerçekten. Ben de bu hafta süslerim. Süs almaya falan gideriz Ufuk'la. Ikea'ya gidebiliriz. Veyahut da Metro Market'e gidebiliriz. Metro Market'in de çok güzel süsleri oluyor. Bakacağız bakalım. Birlikte yapacağız tabii ki bunların hepsini de. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone değilseniz abone olup beni desteklemeyi unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.